Bursa Şehir Hastanesi Enfeksiyon Kontrol Ekibi olarak 5 Mayıs Dünya El Hijyeni Günü'nüzü kutluyoruz. Etkin, zamanında yapılan el hijyeniyle enfeksiyon kontrolü ellerimizde.
El hijyeni günümüz kutlu olsun.
Sağlık ellerimizde.
Her temasta hijyen, her adımda güven.
Temizlik elden başlar.
Her dokunuşunuzda sağlık taşıyın.
Cerrahinin görünmeyen gücü el hijyeni. Eldivenler el hijyeninin yerini tutmaz, tutamaz.
Hastalarımızı muayene etmeden önce ve muayene ettikten sonra ellerimizi mutlaka dezenfekte edelim. El hijyenimizi sağlayalım, sağlığımızı yakalayalım. Geçmiş olsun. Muayene edebilir miyiz sizi?
Tabii.
Tabii. Buyurun.
Tabii.
Temiz eller, güvenli gelecek.
Temiz eller hayat kurtarır.
Mikropların en büyük düşmanı temiz ellerdir.
Cerrahlar bilir, el hijyeni önemlidir.
El hijyeni sağlığın ilk adımıdır.
Sağlığın temelini temizlik, sağlık profesyonelinin temelini el hijyeni oluşturmakta. Bu nedenle unutmayalım, eldivenler gerektiği zaman, el hijyeni her zaman.